Arkadaşlar bugün Minecraft ejderhalarla devam ediyoruz. Evet. Şimdi görünüyor, en son bir tane ejderha bulmuştuk. Şimdi o zaman hemen devam edelim. Şimdi şurada gelelim, bir kaç tane de ejderha bulmayı. Şimdi burada ben arkadaşlar bunun neden olmadığını buldum. Çünkü bazı ejderhaları sayıyorum. Mesela birkaç tane ejderha arkadaşlar var. Arkadaşlar birkaç tane ejderhaya sadece yapılıyormuş. Her ejderhayı öyle saymıyor arkadaşlar. Bazı ejderhalar var, onları sayıyor. İşte bir tane bütün böyle ejderhalar vardı. Ejderhaları aldım, buldum. Koydum. Yani creator'da bunu var, farklı bir şey ama burada değil, farklı bir, yani buradan bir tane daha aynısını yükledim. Sonrasında şunun üstü var. Şunun üstüne ben gideceğim. Belki ejder mejder vardır. Aha, ejder var. Dur sen bir. Sen balık mı seviyorsun? Et mi seviyorsun? Balık mı seviyorsun? Sen ne seviyorsun lan? Bir şey sev lan artık. Öyle bana bakma. Bana öyle bakma sakın. Ve bu bir şey yemiyor. Bana da bir şey ye artık ya. Saldıracak bak. Bunu sen istedin lan. Neredesin? Gel bak şimdi. Bak şimdi nasıl da yapıyoruz. Ne yapacağımı izleyin. En önemli, en iyi şey yapacağım onu. Anlayacağı dilde konuşacağım onu. Hadi ya. Evcilleş ya. Sen niye hiçbir şey yapmıyorsun ya? Ben de başka ejderha bulurum lan o zaman. Başka ejderha mı kalmadı? Sanki dünyada. De oğlum oyunda Allah aşağıya daldık.
Evcilleşmedi bir ejderha ya. Balık yemiyor, şey yemiyor. Ne yiyorsun o zaman sen? Hocam ben şöyle ejderha gördüm. Bir dakika yine arkadaşlar. Evet, şu an yeni bir ejderha buldum. Yanlışlıkla kaydı açmayı unutmuşum. 2 saattir gelmiyor, kaydı açtım ya. Hı. Berk değil bura. Oğlum Berk nerede? Nerede bu? Çok yavaşsın. Kaydı açmayı unuttum yanlışlıkla ya. Kaydı açmayı unutmuşum. Ben nasıl kaydı açmayı unutuyorum ki? Bunda da aynısı oldu. Allah. Nerede bu? La gel. Bizim Berk'i de bulmamız lazım. Yavaş gidelim de yetişsin şu kaplumbağa ya. Yani 2 saat bir evcilleştiremedi, bir şey yemedi. Bir tane daha bulduk, o da aynısını yaptı. Sonra geldik bunu bulduk, bunu yaptı ya. Bu oldu ya. Şurada bir yerde olması lazım. O nerede bu? Nerede bu? Sonra koyayım. Aha oradaymış. Kaplumbağa seni. Gel lan şuraya. Oradan oraya takip edin. Burada bu acayip güzel bir ejder ya. Nerede bu? Geliyor, gel. Hızlı. Berk şurası zaten. Şu Berk'in önünde bekleyeceğim şimdi. Gelsin bir. Hadi bakalım. Şimdi bekleyeceğiz bunu. 2 saat. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Kaydı durdurdum ya. Çocuğu gönderiyorum bak. Nerede lan bu? Sen ne yapıyorsun orada? Adam mı yiyorsun lan sen? Gel buraya.
Ne 2 saat bir gelmedi ya. 2 saat bir getiremedik ya. Gel lan kaplumbağa seni. Allah'ım çarptık. Dur dur dur. Dur kızım dur kızım dur kızım. Geliyor mu? Gel hadi. Ne yapıyorsun? 2 saat bir getiremedi tembel ya. Gel hadi. Hadi yürü. Uçarken bile bu bize yetişemez ya. Selamünaleyküm. Ejderha getirdim. Nasılsın? Ejderha getirdim seni. Nadir. Saldırısı 10, şimdi gücü 5. Ya kitabında onlar hakkında daha fazla bilgi var. Sen burada ne yapıyorsun ya? Dur bir sen. Sen bir bineyim. Nereye koyak? Şunu şuraya koyacağım. Bak bunu buraya getirelim. 4 tane ejderimiz oldu. Acayip yavaş bir ejderha ya. Şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım. Ne yapak? Ne yaptın lan köfte? Köfte seni. Köfte patates. Şunun adını bu arada arkadaşlar ne koyak size söyleyin. Daha ismini koyayım. Bence bunun adını arkadaşlar ne koyak biliyor musunuz? Bunun adını karkada şaka şaka. Bunun adını ne yapıyoruz? Adını pamuk yapacağım. Pamuk pamuk pamuk. Ejderhaya pamuk ismini veriyoruz ya. Evet bir dakika hemen yapıp hemen yap. Evet yaptık adını pamuk. Pamuk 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 pamuk. Ejderhaya pamuk. Ama da sonra kar beyaz kar tanesi yapmak istedim. Sonrasında boş ver dedim. Evet. Şuradan şunları da verelim. Kafa ikizler koyacağım. Bir de bir tane. Senin adını ikizler koyacağım. Kafalı ikizler.
Şuna ilk şeye koyalım. Ne koyalım? Onun adını kaplum şey diyecekler. Ne? Maviş koyacağım. Maviş. Bu da pamuk değil. Bunun adını da ikizler koyacağım. İkizler. Tamam hadi bakalım. Şunları da adlarını verelim. Onu da arkadaşlar yorumlara siz de yazın hala. Yazın arkadaşlar ya. Maviş. Gel bakalım maviş. Şunu da ikizler adını koyacağım. Adını koyalım buna da. İkizler adı. Tamamdır. Biraz et bir de şey yapacağım. Tekrar şey yapacağım. Ona biraz gideceğim. Acayip yavaş ama olsun. Olsun be. Koyabiliyoruz değil mi? Şuradan ne yapalım? Bir balık alacağım ben. Şuradan kim al? Şunu alacağım ben ya. Hadi bunu hiç gezmedik. Buna biraz gezeyim. Gel bakalım. Gezelim bakalım seninle. Bu ne? Oba. Uçuyor lan bunlar. Bunlar güçlü ha. Çok da güçsüz değilmiş. Sadece biraz yavaş. Bu niye bu kadar fazla kasıyor ya? Uf, iyi öldürüyor bu da. Çok da çok da vuruyor, o yüzden sevdim. Sen bu otur bakalım. Çok geziyorsun sen. Şurada da satın alırız.
11 tane balık. Şimdi ona biraz ejder avına çıkacağız. Evet, ejder av. Şaka şaka, ejder niye avlayayım ki ben? Ama şey yapacağız. Ejder bulacağız. Hadi bakalım. Ha, bir sonraki bölümde, bir sonraki bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Maviş. Seninle ejderha bulacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz.